Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un kapanış itibariyle genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Borsa bugün de son 3-4 günde olduğu gibi yukarı eğilimini sürdürdü ve direnç bölgesine doğru 1500'ün üstüne atmayı başardı. 1500'ün üstünde açılış yaptı. Gapli bir açılış ve gün boyu da bayrak formasyonu şeklinde yukarıda bir kapanış sergiledi. Bir V formasyonu tamamladı. Dikkat ettiyseniz alt trend, trendin altı yani destek bölgesi ve üstteki direnç bölgesi o bölgeye oldukça yaklaştı. 1500 ile 1520 arası bizim orta vadede yani şu bölgede yaklaşık 6 aydır bahsettiğimiz yerde. Ancak buradaki 1520 ile buradaki 1520 aynı oranda değil arkadaşlar. Aynı şeyi ifade etmiyor, onu söyleyeyim. Sebebi şu. Buradan buraya yaklaşık işte 6-7 aylık Nisan'dan bu tarafa, hatta Mart'tan bu tarafa 3. aydan işte 11. aya geldik aşağı yukarı. 7-8 ay geçti. Dolayısıyla %20 enflasyonun olduğu bir ortamda yaklaşık %10'luk iskontoya işaret eder. Yani şuradaki seviye aslında buradaki seviye ile eşdeğerdir arkadaşlar, dolar bazlı bakıldığında. Dolayısıyla yani bu bölge artık aşılamayacak bir bölge değil diye bakmak gerekir. Sadece kısa vadeli realizasyon gelebilir. Benim genel değerlendirmem bu şekilde. Şimdilik böyle. Yurt dışında sert kırılımlı satışlar gelmedikçe bizim piyasamızda da piyasayı çok bozmayacaklarını düşünüyorum. En fazla bu bölgede biraz bir miktar realizasyon gelebilir. Ondan sonraki süreçte yüksek ihtimalle yukarı eğilimini sürdürür. Zamanda kalmadı zaten. Ancak yurt dışı bozacak olursa işte o zaman alt destek bölgelerine çekilip çekilmediği dikkatlice izlenecek ve bu bölgede tutunup tutunmadığı takip edilecek. Şimdilik piyasanın yukarı yönlü olduğu, yukarı iştahın olduğu, tahtaların çoğunun dipten dönüş verme çabası içerisinde olduğu ve ucuz kaldıklarını net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Bu da piyasanın yukarı isteğinin oluşacağı anlamına geliyor. Yani bakın şuna benzer bir yapı. Şimdilik direnç bölgeleri 1500. Burayı zaten dediğim gibi önceki seferlerde gittikçe yumuşattı. 5. 6. kez buraya geliyor ve zamansallıktan dolayı da yaklaşık 6 aylık bir zaman geçti. 6-7 aylık, 8 aylık hatta bir zaman geçti. Dolayısıyla bu bölge ilk başta vurduğu bölge değil. Yani onu net bir şekilde söylüyoruz. Enflasyondan dolayı bu bölgenin artık ucuz hat olduğunu ifade etmekte fayda var. Şimdilik tabii şu yükselen hattın içerisinde, trendin içerisine girmeye çalışacak. Oraya girerse zaten işler rayına girmiş oluyor. Bunu belirtelim.
Ama eğer oraya vurur ve geri çekilirse maalesef tekrar onay mahiyeti taşır ki bu sefer de satışlar sertleşir ve buraya kadar onay noktasında buraya kadar geri çekilir. Yani bütün olasılıkları düşünmek zorundayız arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani o hattın içerisine girmesini beklemek lazım. Haftalık bazda görüntünün güzel olduğunu görüyoruz. Şuradaki uzun vadeli yükselen hattın onay mahiyetinde bu bölge onayını aldı ve yukarı doğru gidecekmiş gibi görünüyor. Süper trendin üstüne attı. Bu da yine diğer bir pozitif senaryo olarak bakılabilir. 1600, 1700, 1800 şeklinde buna benzer bir trendin bakın. Biraz daha geniş ölçekte bakıldığında şöyle bir trend görüyoruz ve şöyle çizdiğimde kademeli olarak 1800-2000'lere gidecek olan önümüzdeki sene zamansal olarak da bakıldığında şuradaki trende benzer bir trend. Yani şu yapının benzeri bir yapıyla yukarı hamleleri göstermesi işten bile değil. Yani onu söyleyelim. 1400 kırılmadıkça piyasayı yukarı yönlü izlemek lazım. Şu şekilde sadece ara ara kısa vadeli realizasyon gelir. Bugün de zaten bizim realizasyon ihtimali olduğunu işaret etmiştik. 1520 ile 1500 arasının kısa vadeli bir mayınlı bölge olduğu ve ara düzeltmelere aday bir yer olduğunu ifade etmiştik. 1480'e kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Sonra tekrar yukarı doğru gidecektir. Zaten bir çanak kulp yapma ihtiyacı söz konusu olabilir. Yani onu da yorumluyoruz. Şurada bir toba görüntüsü vardı. Bunlara da derinliklerini dikkat ettiyseniz derinlikleri de rahatlıkla 1480'e kadar rahat rahat aldılar. Üstüne de hatta attı. Dolayısıyla tekrar 1480 içerisine girme ihtimali söz konusu olabilir. Böyle bir geri çekilme alım fırsatı olarak yine değerlendirilmelidir diye yorumluyorum. Kısa vadede böyle bir trend var. 1460'a kadar zamansallıkta iz süren stop. Tabii güçlü aldılar. Yani güzel aldılar. Piyasa o anlamda iyi oldu. Tahtalar bunun bir kısmı sürekli gitmeye devam ettiler. Bir kısmı ise daha yeni dipten dönüş yapıyor. Kademeli olarak tahtaları tek tek alıyorlar. Onu ifade edelim. Topyekun belki alım yok. Ama düzenli olarak belli tahtalar gidiyor. Aşırı giden tahtalarda ise kısa vadeli realizasyonlar görülebiliyor. Tüpraş örneğinde olduğu gibi diyelim. Ama bazı tahtalar ise daha dipteler. Yani onların realizasyonları sınırlı kalacaktır. Onu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yurt dışı bozana kadar falan filan dedik. Şimdi Dow Jones'u açtım. Dow Jones'ta durum nedir diye. Günlükte bir kararsızlık var. Dikkat ettiyseniz şu yapıda sat yapısı maalesef. Üçgen şeklinde 35.500'e doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Dow Jones'ta kararsız bir yapı oldu. 35.800'e kadar gitti. Fakat orada bir geri çekilmeyle karşılaştık. Dolayısıyla bu miktar burada bir realizasyon 35.500'e kadar bir realizasyonla, şuraya kadar bir realizasyonla karşılaşabiliriz. Dow Jones'un genel durumu bu.
Zaten onay ala ala gitti. Gördüğünüz gibi burada da onay aldı ve bir yorgunluk oluştu. Burada yurt dışında bir realizasyona ihtiyaç var arkadaşlar. Şurada yatay bant oluşmaya başladı. Yatay bant. Yatay bant ya burayı hızla kırıp yukarı atacaklar. Dow Jones da dahil, S&P ve Nasdaq da dahil hep beraber yukarı gidecek ve sonra tekrar bu bölgeyi ziyaret edecek. Çünkü 4 bölgesi özelliği taşır. Yani böyle hızlı alırsalar tekrar buraya gelmesi gerekir. Ya da işte bu yorgunluğun kısa süreli bir realizasyonu olacak şu şekilde. Ondan sonra ise tekrar yukarı doğru piyasa hızdan devam edecek. Ama orta uzun vadede onlarda da ben gene yukarı hamleleri bekliyorum. Orta uzun vadede gidecekleri yer yeni zirveler olacaktır. Yani şu anda bulunduğu seviyenin çok çok üstünde 50 binli rakamları görmemesi, daha doğrusu görmesi içten bile değil, rahatlıkla görebilir yani orayı. Kademe olarak zaten piyasaları devamlı desteklediler ve alıma devam ettiler diye yorumlayalım. S&P tabi Dow Jones'a göre biraz daha iyiydi. Bakın burada bir V hareketi yaptı. Tekrar ikili tepe görüntüsü şeklinde yukarı eğilimine devam ettirdi. S&P'de bir bakın güzel bir tepki oldu S&P için. Şu hareket tabi biraz onay özelliği taşıyor. Onu da belirtelim. Bakın şöyle bir hat var. Daha önce şuradan onay aldı. Şimdi de bir alttan aldı. Yani bunlar zayıflama işaretleri arkadaşlar. Onu belirtelim. Bakın şöyle bir hat çizerseniz zayıflamayı net bir şekilde görmüş olursunuz. Çünkü bunlar dediğim gibi zayıflama işaretleri. Şimdi şöyle yapalım. Şunları ben bir sileyim. Tekrar zamansallıkla alakalı yeni trendler atmaya çalışalım. Şöyle yapalım. Bir tanesi böyle olsun. Bir tane de şuraya atalım. Şu daha sağlıklı gibi görünüyor. Şöyle yapsak hatta aynı. Şu şekilde yapalım. Yani şu hat içerisinde daha geniş ölçekte bu hat içerisinde çalışıyor gibi görünüyor. Yukarıda 36.000, 4650 noktası. Hatta daha da 4700, 4800'e kadar yukarıda sınanabilir bu bölge. Çünkü direnç noktası. Buradan geri çekilecek olursa ise tekrar bu bölgeye gelecek ki bu sefer bu bölge tutmaz ve bu sefer tekrar 4000'e doğru bir geri çekilmeyle karşılaşabilir. Şimdilik yukarı yönlü piyasayı izlemek lazım. Evet, yukarı yönlü bakalım tepkinin gücü nereye kadar sürecek, onu takip etmekte fayda var. Son olarak bir ons altına bakalım. Ons altında 1800 rakamlar sınandıktan sonra tekrar daha önceki gibi şu hattı izliyor ve tekrar bir geri çekilme söz konusu oldu. Burada toplama formasyonu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani burada işte bir tobo şeklinde hareketler var. Aynı bizim piyasanın tobo görüntüsüne de benziyor. Bir süre buralarda oyalandıktan sonra ons altın 1850, 1900 ve devamında da 2000 rakamları. Yani şu senaryoyu bakın şöyle göstereyim. Komple bir zaten al yapısı var burada.
Bakın burada da bir toba görüntüsü var. Bu senaryoyu çalıştıracak ve yeni zirveleri 2000'e de geçecektir diye orta uzun vadede bakın şu yapı komple al yapısı zaten yukarı doğru yönelecektir diye yorum yapıyorum arkadaşlar. Değerlendirmem bu şekilde. Haftalık bazda da bakıldığında bakın destek bölgeleri ortalamalarda tutundu. Komple dediğimiz gibi al yapısı var. Burada tekrar yukarı doğru bir hamle olacaktır. Çok negatif senaryoda eğer burayı kıracak olursa buraya kadar gelir. Onda da yine al yapısı olacaktır arkadaşlar. Onu da belirtelim. Yani şuraya kadar gelecek olan bir yapıda al yapısı şeklindedir. Ama bence zaman kalmadı. Buralarda toparlayacaklardır diye değerlendiriyorum ve kademeli olarak önce 1900'leri daha sonra 2000'leri ons altın görecektir. Sonra aşağı gelip burada formasyonu, çanak kul formasyonunu yaptıktan sonra bakın şöyle bir formasyon yaptıktan sonra tekrar yukarı eğilimine devam edecektir diye genel değerlendirmem bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik bu bölge toplama bölgesi, güç toplama bölgesi olarak değerlendirilebilir. Söylediklerim yatırım tavsiyesi olarak yatırım tavsiyesi değildir. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bunu da hatırlatmak isterim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.